Hiç oralarda saklanma. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Çıkartalım ödevlerini. Ödev yapma vakti.
Hayır.
Hayır yok, gel buraya.
Hayır.
Otur bakalım. Al şu kalem kutunu sen. Tut. Ben de şuradan defterini getiriyorum. Tut bakalım. Şimdi güzelce ne yapacaksın, tamam mı? Neymiş ödevin? Aç bakalım anneciğim.
Hiç sevmedim.
Oo, Irmak. A yapacaksın. Bir yapacaksın. Gördün mü? E yapacaksın. Hadi bakalım çıkar oradan kalemini.
Ben bu kalemle yapmak istemiyorum.
Nesi varmış Irmak şimdi kalemin? Ödev yapmamak için bahane arama.
Hayır anne.
Tamam, başka çıkar o zaman. Merve sen de baloncuk yapıp durma. Bir dakika, ödev yapacağız biz.
<laughs>
Çıkar hadi bir tane kalem. Aa, harika.
Bunu da istemiyorum.
Irmak bu çok güzel, çilek kızlı. Hadi bununla yap.
Bunu da istemiyorum.
Tamam. Ne demek Irmak'cığım, ödev yapmamak için bahane arama. Lütfen bir tane kalem çıkartır mısın hemen oradan? Çıkar, hangi kalemle yapacaksın? Hadi bul bir tane artık.
Başka kalem kalmadı.
O zaman çilek kızla yapalım mı? Irmak çok güzelmiş.
Hayır.
Irmak'cığım alır mısın şunu? Al.
Ya.
Hadi bak buradan başlıyoruz. Önce büyük A. Yapmışsın zaten, bak çok güzel olmuş.
Merve yapma, kitabım ıslanıyor.
Merve bir dakika çekilir misin kızım? Evet defterimiz. Ay bak bir ödev yapacağım. Merve sen odana.
Gel.
Irmak kalem seç bir tane kendine. Hadi kızım çabuk.
Hayır anne, ben bu kalemleri sevmiyorum.
Ama yapmak zorundasın. Tamam o zaman onları beğenmedin.
Anne.
Peki ben sana bir tane güzel bir kalem verirsem söz ver bana yapacağından.
Yapacağım.
Söz mü?
Sen.
Bağırarak söz mü?
Sen.
Söz verdin ama.
Evet.
O zaman bak sana harika bir kalem almıştım ben.
Ver bana, bana ver, bana ver.
Gördün mü? Al bakalım. Bak bunu seveceksin eminim.
Hey, yaşasın.
Bak bu nasıl oluyor biliyor musun? Ver ben sana göstereyim Irmak. Merveciğim bir dakika.
Şuradan açacağız.
Bak buradan açıyorsun. Bak bu ucu bitecek ya, bak çek bu ucunu. Çek Irmak ucunu kalemin. Hayır hayır bak bunu çek. Mesela bu kalemin ucu bitti mi? Bak hoppa çek çek. Çıkar onu, çıkıyor, korkma. Kuvvetli çek Irmak. Güçlü çeksene kızım, şöyle bak. Ben göstereceğim dur. Bak şimdi, bak gördün mü? Buradan çıktı, ne oldu? Kalemin uçsuz mu kaldı? Hayır. Tak bakalım onu arkadan. Şimdi ters çevir, ters çevir Irmak onu. Uç, uçlu tarafını bak, uçlu tarafını getir.
Nereye?
Heh, tak şimdi onu oradan. Tak tak tak. Bak şimdi ne olacak? Bana bırak. Bak bu buradan çıktı ya bak. Irmak bunu bastıracaksın böyle. Hop yenisi çıkacak.
Bir daha ben yapacağım.
Gördün mü? Hayır şimdi oyun oynamadan bir tane yap, ben bir göreyim.
Tamam.
Tamam mı? Yap bakalım şimdi yeni kaleminle.
Yarımım kaldı.
Aferin sana. Hadi bakalım bu ödev bitiyor bana söz verdiğin gibi, tamam mı? Hadi Merve gel bakalım. Senin de uyku vaktin, ben seni de uyutayım. Irmak ablan ödevini yapacak.
Ayak.
Tut elimi. Sen odana.
Uyumadım, ben oynayacağım.
Hayır hayır hadi. Biz gidiyoruz, sen ödevini yap. Aferin sana.